Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yine günlük rutinimiz olan DURUKAN şekerleme halka arzıyla ilgili özet bilgileri vereceğiz. Kısa kısa bilgileri vereceğiz. Halka arzda talepler nasıl, yatırımcı ilgisi nasıl, yoğunluğu nasıl, onunla alakalı bilgi vereceğiz. Bir de kaç lot düşer, kaç lot talep edelim, ona göre bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar. Halka arz bugün saat 1'de bitiyor. 1'e kadar mutlaka lotlarınızı, emirlerinizi vermeniz lazım. Burada iptale kadar geçerli seçeneği yoksa eğer burada normal emir gibi alım yapabilirsiniz. Hisse alış kısmından, halka arz kısmından değil. Bir lotun fiyatı 17 TL. Tamamen eşit dağıtım, herkese eşit dağıtım. T1 ve T2 kullanabilirsiniz. Yani hemen o anda hisse satıp kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar soruyor, ben yapamadım hisseyi sattığım halde emirgeye bakıyoruz, bazen brüt takastaki bir hisseyi satmış. Ondan dolayı kabul etmiyor. Brüt takastaki hisseyi sattığınızda siz bu halka arza giremezsiniz arkadaşlar. Brüt takasta olmayan hisseyi satmanız gerekiyor. Toplamda 42 milyon 500 bin adet hisse var. Halka arz büyüklüğü de 722 milyon 500 bin liralık bir halka arz büyüklüğü var. Onu söyleyeyim. Yani Gündoğdu Gıda'nın iki katı büyüklüğünde bir halka arz. Tüm banka ve aracı kurumlardan emirlerinizi iletebilirsiniz. Halka arz geliri nerelerde kullanacak? Üretim kapasite arttırıcı yatırımlar, GES yatırımı %40 ila 45'i burada kullanılacakmış. %35 ila 40'ı işletme sermayesi ihtiyacının karşılanmasında, %15 ila 25'i finansal borçlarının ödenmesinde. Her ne kadar bireysel yatırımcılarda sevimsiz olsa da maalesef borç ödemesinde kullanılıyor. Özellikle faizlerin çok yüksek olduğu bir dönemde, yani bankalar nezdinde faiz musluklarının, kredi musluklarının kapatıldığı bir dönemde birçok şirkette yani artık tamamen ucuz kredi, ucuz finansmanı halka arzda bulmaya çalışıyor. Konsorsiyum lideri Deniz Yatırım. Taahhütlere geldiğimizde şöyle en önemli taahhüt, tabii ki diğerlerini söylemiyorum sermaye arttırımlar. En önemli taahhüt burada brüt halka arz gelirinin %11'i ile 15 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktadır denmiş. Katılım endeksine uygun. Öncelikle onu söyleyelim. Şöyle baktığımızda burada şirketin kasasına halka arzdan net 513 milyon 500 bin TL bir para girecek. Onu söyleyelim. Dolaşımdaki pay %32. Yüksek mi? Evet, bana göre yüksek. %32'lik bir dolaşım bence yüksek. Onu da söyleyebilirim. Halka arz sonrası şirketin piyasa değeri 2 milyar 253 milyon bir piyasa değerine ulaşmış olacak. FK 24.70, piyasa değeri defter değeri 1.55. Piyasa defter değerine uygun makul bir şirket olmasına rağmen fiyat kazanç oranına göre 24 biraz yüksek görünüyor.
Bazı arkadaşlar eleştiriyor ama eleştirebilirsin ama bana göre yüksek görünüyor. Yani buradaki FK'nın kesinlikle yani eğer burada bir iskonto olacaksa 10 FK'nın altında olması lazım. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim kaç lot düşer kısmına. Arkadaşlar yatırımcı sayısı yoğun. Bu halka arza birazcık daha yoğun bir katılım gelecekmiş gibi görünüyor. Nereden anladınız derseniz özellikle bugün hiç halka arza girmeyen, özellikle son 4-5 halka arza girmeyen ve halka arza küsmüş olan bazı arkadaşlar WhatsApp'tan bana bu halka arza girebileceğini ve kaç lot talepte bulunması gerektiğini sordular. Yani çünkü daha önceki halka arzlardan bir kısım halka arzlardan zarar etmiş veya getirisini beğenmemiş, küsmüş ve hesaplarından halka arza girmeyen yatırımcılar veya bazıları da borsanın düşüşünden dolayı halka arzdan, borsadan çekilmiş kişiler bugün 5-6 kişi bana yazdı bu halka arza katılacağını. Bunun sebebini de şu olarak görüyorum. Özellikle Cem Zeytin'de ve Özata'daki performans, Gündoğdu'daki performans bu DURUKAN şekerleme olumlu yansıdı diye düşünüyorum ben. Buradan da katılımcı sayısının birazcık yüksek olması gerek olacağını tahmin ediyorum. Bu halka arz tabii ki de tahtadan halka arz olduğu için, bir talep toplama olmadığı için, doğrudan satış olduğu için bir talep numarası alamıyoruz. O yüzden de hani net bir sayıyı kaç kişi katılacağını görmek imkansız. Onu da söyleyelim. Burada 300 bin kişi, bir kere ben 300 bin değil, katılımcı sayısının kesinlikle ben 450 bin kişinin üzerinde olacağını düşünüyorum. Yani buradan hesaplamaya başlayacaksa ben 450 bin kişiden başlarım. 450 bin kişi katılması durumunda 94 lot düşer. 1598 TL. 500 bin kişi katılması durumunda 85 lot düşer. 1445 TL. 550 bin kişi katılması durumunda 77 lot düşer. 1309 TL. 600 bin kişi katılması durumunda 70 lot düşer. 1190 TL. 650 bin kişinin katılması durumunda 65 lot düşer. 1105 TL. Şimdi benim tahminim 550 bin kişinin üzerinde bir katılım olacağı yönünde. 550 bin kişinin üzerinde bir katılım olursa yaklaşık 77 lot 1309 TL ama tabii bazen yatırımcı sayısını tuttursak da bazı yatırımcılar 10 lot, 5 lot, 1 lot giren yatırımcı sayısı çok fazla olduğu için birazcık daha fazla girmekte fayda var. Bunun sebebi de o kişilerin lotlarını daha fazla girenlere vermesi. Ama ben şöyle yapıyorum. Benim taktiğimi sizlerle paylaşmak isterim. Ben genelde diğer hesaplardan kaç TL varsa o kadarlık bir giriyorum. Veya para düşükse tabii ki para transferi yapabiliyoruz ama tek hesabımdan, kendime ait hesaptan Oldukça yüksek bir lot giriyorum. Yani bunda işe yarıyor mu bazen? Mesela Cem Zeytin'de işe yaradı. DCD Trading'de işe yaradı. Onur Yüksek Teknoloji'de işe yaradı. Bazen işe yarayabiliyor. Ha, bazen de mesela Özata'da herhangi bir işe yaramadı. Ben genelde öyle yapıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Peki, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar arkadaşlar.